Örnek olarak ele alabileceğimiz 49. davamız 2023 yılı Haziran ayında 68 bin kilometrede olduğu belirtilerek satışa sunulan ve müvekkil tarafından 790 bin lira bedelle satın alınan Renault marka bir araca ait. Önceki birçok davada olduğu gibi müvekkilimiz satıştan önce aracın TÜVTÜRK kayıtlarını incelememiş fakat satıştan sonra duyduğu şüphe üzerine bu kayıtları gözden geçirmiştir. İnceleme sonucunda bu aracın 2022 yılı Kasım ayındaki periyodik muayene işlemi sırasında 269 bin kilometrede olduğu anlaşılmış. Aracın kilometresinin en az 200 bin kadar düşürülmüş olduğunu gösteriyor. Biz bu kayıtları önceden sorgulamamıştık, dolayısıyla herhangi bir hak talep edemeyiz diye düşünmeyin. Hukuki süreç sonunda mahkeme satış bedeli için ödenmiş 790 bin liranın 237 bin liralık kısmının müvekkilimize geri ödenmesine karar vermiştir. Elbette bu tutara satış tarihinden itibaren faiz de işler. Bu tutarın satış bedelinin %30'una denk geldiğinde belirtmek gerekir.